BIST yüz endeksi geride bıraktığımız haftayı oldukça kuvvetli bir zeminde noktalamıştı. yüzde dokuza yakın değer kazanımı vardı. Yurt dışına kıyasla da oldukça güçlü bir pozitif ayrışma söz konusuydu. Yeni haftaya da zaten bunun kazandırdığı momentumla birlikte yukarı yönlü bir eğilimle başladık. Hafta başı pazartesi günü endeksin on bir bin beş yüz puan seviyesinin üzerine test ettiğini gördük. Burası tabii ki önemli bir nokta teknik açıdan baktığımızda bir önceki zirve seviyeye de oldukça yakın olduğu için bu güçlü değer kazanımının ardından endeksin biraz da negatif haber akışının ön plana çıkmasıyla birlikte e, baskı altında kaldığını, soluklanmaya geçtiğini gördük ve e, ikinci işlem gününde yani salı günü endeks ivme kaybına uğradı ama genel hatlarıyla baktığımızda endeksin e, büyük resminde anlamlı bir bozulma olmadığını görüyoruz. Özellikle Perşembe günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'la A B D Başkanı Trump arasında yapılması beklenen görüşme öncesinde piyasaların ağırlıklı olarak iyimser tarafta kalma eğiliminin devam ettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Ayın başından bu yana baktığımızda endeksteki değer kazanımı yalnızca yüzde sıfır nokta dört seviyesinde bulunuyor. Yurt dışında ise yüzde üç buçuklar civarında değer kazanımı var. E, bu da tabii ki özellikle ayın ilk yarısında endeksin çok zayıf bir performans sergilemesinden kaynaklandı. E, ve bugünkü değer kazanımına baktığımızda yurt dışı ile kıyasladığımızda bu hala endekste yukarı yönlü hareket etme alanının korunduğunu gösteriyor.